Evet, Yarbaş Çandır Yaylası'ndan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Böyle eriyen karların su sesiyle ve kuş cıvıltıları içerisinde eşliğinde bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle hala bu videoyu izleyip de kanalıma abone olmayan arkadaş varsa lütfen kanalıma abone olsun. Davet ediyorum onları. Bu videoyu niye çekiyorum onu söyleyeyim. Kanalımla alakalı birkaç tane beni üzen konu var. Bunlardan birincisi, kanalıma baktığınız zaman 4000 küsür abonem olduğu gözüküyor. Fakat video izlenme oranlarım, sayılarım çok aşırı derecede düşük. Bunda kesinlikle sizlerin bir art niyeti olduğunu düşünmüyorum sevgili motodaşlarım. Olsa olsa şu kanalımdaki şu zil işaretini tıklamamışsınızdır ve videolarımdan anında haberdar olmadığınız için videolarımı izleyemiyorsunuzdur. İşte herkes günlük koşuşturma içerisinde iş güç, böyle şeylere eğer böyle dürtüklemezse internet böyle şeyleri kaçırıyoruz. Bunun farkındayım. O yüzden abonelerime ricam lütfen şuradaki zil işaretini tıklayın ve videolarımdan anında haberdar olun arkadaşlar. İkinci olarak videolarımı izleyenlerden videolarımı beğenmesini önemli rica ediyorum. Çünkü bu YouTube için çok önemli. YouTube'daki ilerlemem için, bana destek olmanız için ve benim ilerlemem için, ilerleyebilmem için, YouTube'un videolarımı diğer izleyicilere önerebilmesi için bu gerçekten önemli. Videolarımı beğenmeden geçmeyin, sizden ricam. Şaşırtan üçüncü bir konu var. YouTube'da videomu izliyor bazı arkadaşlar. Bana özelden o kadar çok soru geliyor ki. Yani her türlü soru geliyor. Atıyorum Insta360 kamerayla alakalı sorular geliyor. Yaptığım rotalarla alakalı sorular geliyor. Gittiğim yerlerle alakalı sorular geliyor. İşte bazı motorla alakalı bazı tamiratlar yapıyorum. Onlarla alakalı sorular geliyor. Bu arkadaşlardan ricam bu soruları özelden değil de paylaşım yaptığım YouTube, özellikle YouTube videomun altına bu yorumları yaparlarsa benim için, kanalım için çok daha iyi olacaktır. Yorumlarınızı YouTube, özellikle YouTube videomun altına yaparsanız, soracağınız soruları özelden değil de oradan sorarsanız kanalda bir hareket, videoda bir hareket olmuş olur. Yani bir reaksiyon olmuş olur. Karşılıklı bir reaksiyon yaratmış oluruz. Bu da benim için çok daha iyi olur. Beni çok daha mutlu edersiniz böyle yaparsanız. Siz oraya yorum yazarsanız diğer insanlar da o yorumu okuyacaktır ve etki tepkiyi doğuracaktır. Belki de başka bir insan size, daha tecrübeli bir insan belki size cevap verecektir. Bilemezsiniz yani. Bu açıdan önemli. Dördüncü ve son olarak şunu söylemek istiyorum.
Aslına bakarsanız çektiğim emeğe göre karşılığını hiç alamadığımı düşünüyorum. Yani ben çoğu insan gibi evimde oturup video çekmiyorum. Özellikle motorla çektiğim videolarda çok büyük bir emek var. Yani motorla gitmesi, gelmesi, atıyorum masrafı, işimden hariç boş kalan ailemden de arta kalan vakitte bunlarla uğraşıyorum. Ve hani tüm bunların sonunda istediğim sadece birazcık emeğe saygı. Yani atıyorum sizin benim videomu izlemeniz, videomu beğenmeniz, merak ettiğiniz şeyleri altına veya altına ya çok güzel video olmuş gibi bir yorum yapmanız inanın emeğe en büyük saygıdır arkadaşlar. Hepinizin bu konuda duyarlı olacağına inanıyorum bundan sonrası için. Ve videomu burada bitiriyorum. Bu Yarbaş Çandır yolu videosu da bir sonraki videomda yayınlanacak. Yarbaş Çandır yolunu merak edenler için birazcık daha karda sürdüm. Çok daha olmasa da bir 500-600 metre kadar karda geldim. O kısmı da yayınlayacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeye devam edin. Videolarımdan haberdar olmak için dediğim gibi zil işaretini aktif konuma getirmeyi unutmayın. Hepinize kazasız belasız sürüşler. Görüşmek üzere.